İlk olarak işlere bulaşık makinesini çalıştırmakla başladım. Akşam doluymuş aslında ama şimdi daha çok dolunca açayım dedim. Ocağıma hemen şu yağ sökücümden vardı. Yağ sökücü de almam lazım, azalmış. Güzel sıktım. Şuraları falan görüyorsunuzdur. Bayağı bir kötü olmuş. Güzel bir şekilde fırçalayacağım. Daha sonra aspiratörün önü, arkası hemen yağ sökücü döktüm. Fayanslara döktüm. Buraları güzel böyle dezenfekte edeceğim. Yaren'in kuaför randevusu var bugün. Ya ben bırakacağım, arkadaşını da alacağız. Ben de bir çarşıya ineceğim. Ya da bilmiyorum. <clears throat> Hala tam düzelmedim. O yüzden anneme de aslında gidesim var. Bugün de kandil biliyorsunuz. Herkesin kandili de mübarek olsun. Rabbim nice kandillere eriştirsin. Dualarda buluşalım inşallah. Hani hiç olmadı kapıdan uğrayasım var. Normalde kandil simiti yapasım vardı erkenden. Babam sever, onlara da getirecektim ama benim erkenim saat oldu 1, hatta 1.30 oldu. Geç kalkıyorum arkadaşlar. Bu ara bayağı geç kalkıyorum ben. Öyle işte. Sizler de inşallah iyisinizdir. Şimdi burayı güzel halledeceğim. Ablam aradı, onunla konuştum. Arkadaşlarımla kandil mesajları çektik. Öyle sofrada biraz sohbet, muhabbet. Saat oldu 1.30. Neyse bakalım, o zaman ocağı güzel aklayayım, paklayayım arkadaşlar. Buraları benimkiler süpürdü bana yemek yedikten sonra. Burayı da aldılar hatta. Fayanstaki lekeyi görüyor musunuz? Oraları güzel bir şekilde sileceğim. Ama ondan önce hemen ocağımı aklayayım, paklayayım, aspiratörümü. Hatta şey yapacağım. Aspiratörün üstündeki yer var ya. Normalde dolap üstlerinde almam lazım da bugün artık onlara girişmem. Güzel bir temizlik yapmam lazım mutfakta. Kullandık, kullanmadık her şeyi ayırmam lazım. Bakalım yaparız inşallah. Şöyle biraz daha dursun. Ondan sonra temizleyeyim. Şimdi buraları güzel temizledim. Hatta şu alt pervazlar var ya, şu dolabın. Oraları açtım. Oralara bayağı bir toz gidiyor. Makinede girmediği için. Oraları falan sildim. Tuvaleti falan akıttım. El yıkama yerlerini falan. Şimdi <coughs> dedim Barış'la kendime bir kahve yapayım. Şöyle kahvemiz olsun. Yine tıkanmaya başlamış. Tıkanmaya başlayınca böyle etrafa kahve püskürtüyor. Şöyle bol köpüklü kahvemiz. Fazla mı yaptım bilmiyorum ama Yaren de içer olmazsa.
O zaman şimdi şurada güzel bir kahve keyfi yapalım. Ondan sonra ben dediğim gibi büyük bir ihtimalle çarşıya gideceğim. Saatte kaç oldu? Saatlerimiz şöyle göstereyim. Neredeyse 3'e geldi. Neyse bakalım. Öyle arkadaşlar, bugün hava böyle kapalı gibi. Ama şey var, böyle aşırı bir nem var. Boğuyor nem bugün. Niye öyle oldu bilmiyorum. Barış, kahve hazır. Şöyle bir resim de alalım arkadaşlar. Şimdi ben indim. Şöyle kendime çevireyim. Şimdi onlar kuaföre gittiler. Yaren saçlarını kestirecek. Eğer isterse gösteririm size de. Şimdi ben de indim. Barış da komşumuzla denize gitti. Ben pazardan dolma biber falan alacağım arkadaşlar. Buzluğa koymak için. Patlıcan alayım dedim. Közlerim. Ondan sonra heybeme uğrayacağım. Sonra da balık bakacağım. Öyle çok işim yok. Sırf kızları hani ben de gideyim diye geldim yani. Trafik yine malum. Şöyle çevirelim. Şimdi ilk olarak bilmiyorum, pazara mı gitsem? Aynen. Buraya kadar da elimde torbalarla yürüyeceğim ama çok bir şey almayacağım. Güzel ince kabuk dolma biber bulursam. Bugün acayip ya. Sıcak, bayağı sıcak. Şuradan bir soğuk su alayım kendime. Sizler de inşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Sabah koşturması işte. Evi falan ayarladım ettim. Kendimi böyle yormadan. İndik bakalım. Şöyle geçerken bir bakayım dedim. İyi ki gelmişim. Bura tamamen konsept değişmiş. Yine kabaklar gelmiş, en sevdiklerim. 221 TL. Ay nasıl güzeller. Bakar mısınız? 199 TL. Bunlar zaten genelde hep oluyor. 500. O kadar küçük yazıyorlar ki 249. Bu arada Tuğba'ya da bu fincan takımını aldım. Hediyeni göstermedin diyenler varmış. Orada çekmek hani öyle aklıma gelmedi. Çekmezdim de herhalde ama onun aynısını aldım. Ay, bayıldım şu an bu Elsi'nin yeni konseptine. Her şey kabaklı.
Nişan sözlerde çikolata getiriyorlar ya.
Şunlar da ne güzel bak o. Ha, gerçi bunda da varmış böyle. Şu şekilde. Yine mumlar. 359. Bakayım kokusuna. Gerçi koku alıyormuşum. Bir an koku alamıyorum sandım da. Çok güzel.
Şunlar yeni. Var ya, ayağım böyle bir şekilde beni buraya çekti. Hiç uğramayacaktım. Direkt pazara gidecektim. Ama iyi ki gelmişim. Şunlar ne? Bu daha doğrusu. Bir iki tane daha böyle şey alacağım yine. Önlük. Bu güzel değil de. O da mı aynısı? Evet. Ya sonbahar geldi, buyurun. İkili fincanları söyleyeyim size. Fiyatlarını. Kabaklı. Bir ara ne çok aramıştım, hatırlarsınız bunlardan değil mi? 700 TL'ymiş şu set ikili. Zaten ikililer 500'den başlıyor burada. Çok güzel. Ay şunlar da güzel ama. Bir saniye. Hangisine bakacağımı şaşırdım. Şunlar da güzel. Şöyle evler var. 200. Bu mum mu ev mi acaba? Yok. Ha, mum gibi ama. <coughs> Şuradaki fincan farklı mı? Ha, bu farklı, bu böyle. <coughs> Gıcık yaptı. <coughs> Şöyle göstereyim tekrardan, harika. Bir de yastık fiyatlarına bakalım, ondan sonra gidelim. Bunlar da 399, 400. Çok çok güzel arkadaşlar. Evet, elsi dozumuzu aldık. Çok güzeldi her şey. Şimdi yavaş yavaş pazara doğru geçeyim arkadaşlar. Bugün de pazara gitmek hiç aklımda yoktu benim. Balıkçıların yeri mi değişti bilmiyorum. Buranın normalde sırf şu an balıkçı olması lazım ama yok. Neyse buradan doğru geçeyim ben soğuk suya. Herhalde sıcaktan dolayı. Heh, burada bir tane var. Onda da balık yok. Neyse zaten sıcakta çok yenmezdi. Barış'ın canı istiyor ama bulamadım. Tam geçerken geçenki yufkacıdan şöyle 4 yaprak yufka aldım. Bu sefer 100 lira tuttu. Şimdi pazara geldim. Çok çekmeyeceğim. Ay semizotu güzelmiş. Hızlı hızlı alacaklarımı alıp markete uğrayacağım. Zaten ne almaya geldiğim belli. Güya dün gelmeyeceğim <laughs> demiştim. Ne güzelmiş, 100 lira biber. Şöyle geçelim de.
Bak böyle ince kabuk istiyorum. Ne kadar ki? Dolma biber sizin mi? Bakan kimse yok. Dolma biber ne kadar? 60. Bir bakayım, dönüşte bakarım ona. 60. Tezgahlar hep boşalmış. Yine oradan alacağım mecbur 60'lıktan. Geç geldim ya. Ben bu kadar küçük domates ilk defa görüyorum. Bu kadar küçük. Karnabahar brokoli gelmiş. Allah'ım, daha çok erken değil miydi? Kaşar bolluğu. Şimdi pazardan aldıklarımı aldım. Şöyle kendim yapmadım. Neydi? Kandil simidi ilk defa hazır aldım. Şöyle birazcık da Trabzon tulumu alayım buradan. Saat neredeyse 6'ya geldi. Şöyle kandil simitimi aldım. Annem de bir az durayım. Kandilini kutlayayım. Hafta sonu ablamla geliriz büyük bir ihtimalle. Şimdi şunları aldım. Bir tane de süt alacağım. Akbal'dayım bu arada. Bir tanecik de süt alalım. Gidelim. Hangisini alalım? Son eksikleri de tamamladım. Artık gidebilirim arkadaşlar. Eve geldim. Zaten geç gitmiştim ama bakar mısınız? 18.42. Şimdi hemen şunların poşetlerini değiştireceğim. Barış Deniz'den gelmiş. Onun havluları falan makineye attım. Ben de rahat elbisemi giydim. Size dedim ya Akbal'a uğradım diye pasta malzemeleri, yumurta falan aldım oradan. Tam dönerken baktım Elif, o da marketten geliyordu. Sıcak helva var gel Yeşim abla dedi. Ay bir içim gitti ama dedim ki Barış Deniz'den gelecek. Hiç dedim bir şeyim yok. Bir tek bir tane karnıyarık var. Mecbur çay demleyeceğim şimdi. O yüzden dedim Elif vallahi gelemeyeceğim ama <laughs> aklım kaldı. Çok da severim helvayı. Ellerine sağlık. Neyse şimdi bir tane babamla anneme, bir tane de kendimize aldım. Şöyle bu aralar devrek ekmeğine taktık. Devreğe selam olsun. Anacım dün bir torba sandviç yapmış. Her ne kadar yok desem de annemde çok durmadım. Evet grip gibi değilim ama yine de dedim hani o da biraz rahatsızdı. Şöyle bana hemen koydu. Dedim hafta sonu Allah'tan bir şey çıkmazsa inşallah geliriz. Mısır aldım, 7 tanesi 100 liraydı. <coughs> 1,5 kilo patlıcan aldım közlemek için. Aslında çok közlemelik değil. Büyük büyük değil ama aldım. Tazeydi. Biber 80 liraydı. Yarım kilo aldım. Bunu hanımefendi 60 demişti ya. Döndüğümde beyefendi vardı orada. Başka yerde güzel biber yoktu. Yine ilk sorduğum yere 50 liradan verdi. 1 kilo aldım. Ayıklayıp hepsini buzluğa koyacağım. Şurada 4 tane yufkamız var. Maydanoz dün almamıştım. Azıcık erik. Yarene çok azıcık da incir bulabildim. Böyle son bir poşet kalmıştı.
Normalde 150 liraymış, 85 lira tutmuş. Muz aldım. Trabzon tulumu aldım. Kaşar aldım. Yumurta. Daha sonra pasta malzemeleri. Bir tane süt aldım. Geldim arkadaşlar. Şu suyumu da bitiremedim. Hemen suyumu bitireyim. Bulaşık makinem de tabii ben yokken bitmiş. Hemen şöyle kapağını açtım. Bunları artık yemekten sonra büyük bir olasılıkla yerleştireceğiz. Şimdi ben çay suyunu koyayım. Barış melemen yap dedi. Keşke simit alsaydın dedi. Onu düşünemedim. Melemen yapacağım. Dediğim gibi dolapta karnıyarık var. Onu da çıkartırım. Bunları da yemekten sonra boşaltırız ama çay kaynayana kadar hemen şunları benim yerleştirmem lazım. Bir de şöyle çok güzel bir hediye geldi bana. Bu Levante markasından. Daha çekmedim Instagram için. Link için çekeceğim. Böyle bezler geldi. Kullandıktan sonra da fikrimi sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Üzerlerinde yazıyor böyle notlarında. Detaylı bir şekilde buraya da gösterir miyim? Gösteririm. Bazen size geçen de dedim ya, bazı sayfalardan böyle hediye geliyor. Biz de memnun kalırsak link veriyoruz. Şimdi bunu da çekmem lazım ama karanlık olmadan. Bak bozdum, yapamıyorum da şimdi, <laughs> gördünüz mü? Kutu açılımı gibi yapacağım çünkü de. O yüzden sayfaya geldiğini söyledim de yazıp link bırakacağım inşallah. Bilmiyorum aranızda Trendyol'dan alanlar var mı bu markayı, ama yorumlarına baktım bayağı memnunlar yani. Barış uyuyakaldı. Yaren de dışarıda, daha gelmedi. Şöyle melemen yapacağım arkadaşlar. Kahvaltılıklarımız taze. Taze biber falan aldım biliyorsunuz. Buraya da böyle sivri domatesten kestim. Çay kaynamak üzere. Altını kapatacağım da biraz demlensin. Şu bezleri de çektim. Havada gün batıyor artık. Şöyle bir tane sabun vardı. Şimdi firmalar bunları bize yolluyorlar. Neden yolluyorlar? Hem bezi biz kendimiz kullanalım. Ona göre böyle memnun kalıp da link verelim diye böyle ufak jestler yapıyorlar. Bunlar cam bezi. Bunlar kalın kalın çok güzelmiş şu ikisi. Hepsinin üzerinde yazıyordu. Mutfak, televizyon, ayna, araba, yani banyo birçok yerde kullanılıyormuş zaten. Bunlar ayrı böyle bir grup. Bunlar ikisi de benim kullandığım şeye benziyor. Miss Clean var ya, aynı ona benziyor bu ikisi. Hatta pardon 2 2'ymiş. Ben bunu daha büyük zannettim. 4 taneymiş bu da. Tek tek zannetmiştim. Güzele benziyor. Kullandıktan sonra fikrimi de söylerim. Şunlar özellikle böyle havlu bez gibi ama kalın, güzel. Şimdi bunlar dursun. Yemekleri halledeyim. Ondan sonra tekrar bir sayfadan bezleri inceleyeceğim ben de.
Çok güzeller ama. Ben bir de bez çok seviyorum biliyorsunuz. Markası her yerde yazıyor. Bak mutfak bezi olarak da gayet güzel. Öyle arkadaşlarım. Bunu da çektim hemen Instagram'a. Sabun da şurada dursun. Şimdi hemen domatesleri koyayım. Daha makineyi yerleştiremedim. Onu da bu olurken yerleştirsem iyi olacak da. Bugün böyle pratik olsun, ne yapayım. Heh. Domates az gibi geldi ama neyse, Barış'la bana yeter. Şimdi tuzunu, baharatlarını da koyalım. Çay suyu kaynadı. Karnıyarığın da altını kısıkta açayım. Onu Barış yer. Pul biber, karabiber de koyalım. Domatesler pişsin, suyunu çeksin. Yumurta. Mis. Taze de ekmek aldım. Banıp banıp yeriz artık. Akşam kahvaltısı böyle tabii her zaman yapmıyoruz ama arada seviyoruz. Haydi bakalım. Tam ekmek banmalık. Böyle şeyler de güzel oluyor ama çok ekmek yediriyor. Yufkayı da artık yarın halledeceğim. Bugün yetiştirebilirsem, pastayı yaparsam ne ala. Şimdi arkadaşlar, Ankara'da çok sevdiğim bir arkadaşım var. Ayşe arkadaşım. Buradan selamlar, sevgiler. Ya var ya, bazen bazı insanlarla yollarınız çok farklı bir şekilde kesişir ve kopmazsınız. İyi ki kesişmişiz dersiniz. Şimdi şunu alayım da birazdan her tarafını sileceğim. Biz onlarla Erdek'te askeri kampta tanıştık ve ondan sonra da böyle hiç kopmadık. Hemen birbirimizi takip etmeye başladık. Telefon numaraları falan verdik. Çok güzel dostluğumuz oldu. Allah daim etsin. O taşınıyormuş, onunla konuştum. Kız kardeşi rahatsız, babası rahatsız. Allah şifasını versin. Güzel akşam kahvaltımızı da yaptık. Şimdi ne yaptık? Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Köstebek pasta atıyoruz hemen fırına. Fırını çalıştırdım. 4 yumurta, 1,5 su bardağına yakın şeker, güzel çırptım. 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ, Sonra 2,5 yemek kaşığı kakao, 2 bardak un, kabartma tozu, vanilya ekledim arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşı fırına vereceğim. Hemen tabii bu soğumadan yapamayacağız. Soğuduktan sonra içini güzel oyacağız. Malzemeler aldım ya, pasta için almıştım işte. Yarın yatılı misafirimiz gelecek Allah nasip ederse. O yüzden dedim akşamdan pastayı yapayım. Aslında sarma falan yapasım vardı ama çok zor. Bilmiyorum yarına yetişir mi? Ay bezi mahvettim, hep kakao falan oldu da. Şöyle alayım da. Evet. Saat ne 8.30, 9'a geliyor saat. Bu video ne zaman editlenecek de bu Yeşim ne zaman yorumlarınıza dönüş yapacak vallahi bilmiyorum ama yetiştirmeye çalışacağım. Şimdi önden fırını ısıttım. Bu arkadaş gidiyor. Bu pişerken ben de hemen editimi yapacağım arkadaşlar. Şu bulaşıklarımı falan ayarlayayım. Buraları sileyim. Sonra pastayı sizlerle beraber hemen hızlıca şu kremalarını falan yaparız. Şimdi az önce çekmiştim ya, yani gelince muz aldım. Damla çikolata aldım. Bu pastanın olmazsa olmazı muzlu karamele. Bundan aldık. Krem şanti bir tane aldım. Evde çünkü var diye biliyorum. Heh, var. 2 paket krem şanti gidiyor. Neyse onları yapacağız. İlk önce dediğim gibi pasta pişsin. Ben buraları toplayıp hemen bir hızlıca edit yapayım. Geliyorum. Şimdi arkadaşlar ben editimi yaptım. Şu ana kadar çektiğim videoları hemen geldim. Kekim de soğudu. Şöyle göstereceğim size. Dolma biberleri güzel bir şekilde içlerini böyle çıkardım. Suda beklettim. Hatta bakın içleri <laughs> kalmış. Onları tekrar buzluğa koyarken çıkartırım. İnce kabuk ve tam bir lokmalık. Çok güzeldi. 2 kilo alacak kadar yoktu şeyde, beyefendi de. Aslında 2 kilo alsam daha iyi olurmuş. Yatana kadar bu süzülsün. Dolap, yani buzdolabı poşetine koyacağım arkadaşlar. Sadece havasını alacağım. O şekilde çiğden koyacağım. Şimdi kabımı aldım. Bir makasımı alayım da. Kek de bayağı ılıklaşmış. Yavaş yavaş yapayım. Çünkü daha yorumlara da dönüş yapmadım. Bir tek edit yaptım. Bismillahirrahmanirrahim. Birinci paket. Biri farklı biri farklı oldu ama neyse. 2 tane toz krem şanti. Bir tane dediğim gibi bu pastanın olmazsa olmazı. Bunun vanilyalısı da güzel oluyor ama en güzel muzlu.
Bunu da kattık. Şimdi şu çöplerimizi alıyoruz. Daha pastayı da kesmedim bu arada. Dedim krema hazır olsun. Bir de sütüm varmış. Yeni sütü açmadım. Şimdi 2,5. Bak kaç kere yaptığım tarif ama çay bardağı mıydı? Ama yok ya, suydu. <laughs> Yine bir bakayım da ben. 2,5 su bardağı süt. Aynen. Bir çay bardağı damla çikolata. Aldığım damla çikolata şu kadar çıktı. Bir de 120 lira verdim. Ne kadar azmış. Bende de başka yokmuş. Bismillahirrahmanirrahim. 1, 2 buçuk. Şimdi şu kadar biraz da süt koyayım buna. Şöyle, bu yeterli mi? Yeterli. Bunu da keki ıslatmak için ayırdım. Ay bu buna gelmiyor mu? Heh. İçine giriyor da neyse, sıçratmadan yapacağız arkadaşlar. Şimdi bunu güzel çırpayım ben. Ondan sonra damla çikolatayı ekleyelim. Kıvam alınca bu bir kenarda dursun. Bak rengi nasıl güzel oldu, <laughs> görüyor musunuz? Şimdiden böyle sarı gibi oldu. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Ay sıçrıyor. Tüh tüh tüh. Damla çikolata. Tamam. Zaten var ya, bu krema lezzetini veriyor bu pastaya. Bu tamam arkadaşlar. <coughs> Gıcık yap. <coughs> Bu tamam. Şimdi hemen keki getireyim ben. Şimdi ben kenarını çok kalın bırakmayacağım. Maşallah sünger gibi oldu. Çünkü kenarları kuru kalınca çok sevmiyoruz biz. Duyuyor musunuz sesini? Kalanı Barış seviyor Allah'tan. Şimdi böyle kaşık yardımıyla. Ay çok dibe gittim galiba. Bir tane derin bir kase alayım. İçlerini çıkaralım. Güzel sütle ıslatalım. O aşamaları zaten biliyorsunuz. En sonunda kremayı döküp, muzları döküp hemen kaldıralım. Keki güzel bir şekilde kenarlarını çıkardım. Şimdi kalan kekle truf falan da yapabilirsiniz. Ama benimkiler sevdiği için Yaren sütle yiyor. Barış da böyle seviyor. Ziyan olmuyor yani. Kek hala ılık. Böyle ıslatacağım ya arkadaşlar.
Muzları keseceğim. 4 tane muz gidiyor, hatta 5 tane de gidebiliyor. Krema üzerine de robottan geçirdiğim kek kırıntıları. Ya bilmeyen yoktur ama epeydir belki yapmıyorsunuzdur. Kalabalık misafirler için çok bereketli bir tarif gerçekten. Çok da ıslatmayacağız, böyle aşırı ıslak ıslak olmayacak. Şöyle muzları aldığı kadar koydum. Şimdi tek elle zorlanacağım, o yüzden bırakacağım telefonu. Aman telefonu diyorum, kamerayı. Kremayı her tarafına yetecek kadar, baksanıza rengine. Böyle bocalayacağız. Aslında bunun orijinali ortayı böyle yoğunluk yapmak ama ben her tarafı böyle ıslak olsun diye kremayı her tarafına yettirmeye çalışıyorum. Şimdi şöyle kek kırıntılarını da dökeceğim arkadaşlar. Bitti. Mutfağı da toplayayım. Hemen videomu da kapatayım. Kalan editim ve yorumlarıma da dönüş yapayım. Tamamen kaplayacağız şöyle. Evet, çok şükür gün sonu. Tatlımız hazır. Yarın inşallah kestikten sonra üzerine ya muzla böyle çikolata gezdiririz. Bir şekilde süsleriz. Bunu borcam kabımıza koyup hemen soğumaya. Burada da almış olduğum 1 kilo biberden böyle havalarını da aldım. 3 paket çıktı. 1 kilo daha alsam fazla mı gelir? Belki 1 kilo alırım, yarısını pişirip 2 poşet daha yaparım. Çünkü böyle çok da yapmak istemiyorum. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Dediğim gibi küçük küçük ve çok güzeldi. Tatlı da hazır. O zaman hemen ben kamerayı bırakmadan şurada da vedamı yapayım mı? Yapayım arkadaşlar. Ona göre benim de kandil işlerim, güçlerim var. Umarım inşallah sıkılmadan keyifle izlemişsinizdir. O zaman bugünlük benden bu kadar olsun. Yarın inşallah tekrar buluşuruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.